Merhaba sevgili öğrenciler. Ben Gündoğdu Koleji Türkçe Öğretmeni Raşiye Kılıç. Bugün sizlerle okuma kültürü temasındaki son metnimizi işleyeceğiz çocuklar. Evet, ilerleyelim bakalım. Evet, metnimiz çocuklar Anna Frank'ın Hatıra Defteri. Her zaman biliyorsunuz ilk olarak hazırlık çalışmalarıyla başlıyoruz çocuklar. İki tane sorumuz var ve bu soruları her zaman defterimize cevaplandırıp geliyoruz. Hazırlı, hazırlıklı bir şekilde sınıfa geliyoruz çocuklar. Evet, okuyalım soruları. Nelermiş bunlar bir görelim. İnsanlar gün içerisinde yaşadıklarını, gördüklerini, duyduklarını neden yazma ihtiyacı duyarlar? Bir diğer sorumuz, duygu ve düşüncelerinizi yazıya dökmeyi seviyor musunuz? Neden? Evet çocuklar, bu iki soruya cevaplarınızı bekliyorum. Sınıfa geldiğinizde de sizlerden cevaplarınızı alacağız. Evet, metni anlamını bilmediğiniz kelimeleri birinci etkinliğe not alarak dinleyiniz. Çocuklar bu arada bu bir dinleme metni. Bu dinleme metninin linkini sizlerle paylaşacağız. Evet, metni dinlerken de anlamını bilmediğiniz kelimeleri mutlaka not alın. Evet, ilerleyelim bakalım. Evet, burada yazarımız hakkında kısa bir bilgi var çocuklar. Anna Frank bin dokuz yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz kırk beş, on üçüncü yaş gününde kendisine hediye edilen bir günlüğe iki yıl boyunca yaşanan olayları günü gününe yazmıştır. Yazdıkları Anna Frank'ın Hatıra Defteri adlı kitapta toplanmıştır. Kitap altmış dile çevrilmiştir. Evet çocuklar, burada yazarımız hakkında kısa bir bilgi vardı. Onu da sizlerle paylaşmış olduk. Devam edelim. İlk olarak birinci etkinlikle başlıyoruz. Metni dinlerken not aldığınız kelimelerin anlamlarını tahmin ederek yazınız. Tahminlerinizin doğruluğunu T D K Türkçe Sözlük'ten kontrol ediniz. Evet, sizler çocuklar, ben burada evet üç tane kelime buldum. Sizler de varsa başka anlamını bilmediğiniz kelime onları yapabilirsiniz. Evet, heves, istek, eğilim, arzu, şevk, tuhaf, şaşılacak, garip, acayip, şakak, göz, alın ve yanak arasında elmacık kemiğinin üstünde bulunan çukurumsu bölge. Evet gençler, ilerleyelim. İkinci etkinlik. İkinci etkinliği de her zaman defterlerimize yazarak geliyoruz çocuklar. Evet, aşağıdaki soruları dinlediğiniz metinden hareketle cevaplayınız. Birinci soru, Anna Frank'ın yazma konusundaki kararsızlığının temelinde yatan sebepler nelerdir? on üç yaşında bir kızın saçmalarını kimsenin aldırmayacağını düşündüğü için yazma konusunda kararsız kalmıştır çocuklar Anna Frank.
Evet, ikinci soru. Yazarın en büyük arzusu nedir? İçinde gömülü kalan bir sürü şeyi gün ışığına çıkarmak en büyük arzusudur. Evet. Üçüncü soru. Anna Frank'ın yazma konusundaki düşüncelerine katılıyor musunuz? Neden? Evet çocuklar, katılıyorum yazarın düşüncelerine, yazma konusundaki düşüncelerine. İnsan düşüncelerini, duygularını, fikirlerini paylaşmak, aktarmak ister. Bu ya da bu da yazılı ya da sözlü olabilir. Yazı daha kalıcı ve etkilidir. O yüzden. Evet, dördüncü soru. Metinde yazar kağıt insandan sabırlıdır diyerek neyi anlatmak istemiştir? İnsanlar sabırsızdır. Bir işi hemen yapmak ister, işin hemen sonuçlanmasını ister. Fakat kağıt üzerinde yazılanları paylaşmak için acele etmez. Yani vakti gelince zaten okunacaktır. Evet. Beşinci soru. Yazarın kişilik özellikleri hakkında ne gibi çıkarımlarda bulunabilirsiniz? Anlatınız. Kararsızdır, kendini yalnız hissetmektedir yazarımız. Kendine güveni zayıftır ve insanlara da güveni oldukça azdır çocuklar. Evet ve son sorumuz. Günlük tutmanın insanların kişiliğine, hayatına, hayal dünyasına ne gibi etkileri olabilir? Anlatınız. Günlük tutmanın olumlu katkıları vardır. İnsan yaşadıklarını, düşüncelerini günlüğüne aktarır. Bugünkü haliyle gelecekteki halini karşılaştırır. Kişiliğinin, kişiliğin gelişimine olumlu katkı sağlar diyoruz. Evet. İlerleyelim bakalım. Üçüncü etkinlik. Ee, yazma alışkanlığının sağladığı faydalar hakkında yaptığınız araştırmadan yola çıkarak günlük tutmanın faydaları ile ilgili duygu ve düşüncelerinizi arkadaşlarınıza anlatınız. Çocuklar bu soruda kendi duygu ve düşünceleriniz ile e, bir konuşma yapınız. E, ön hazırlık yapıp gelirseniz e, daha e, sağlıklı olacaktır çocuklar. E, kısa kısa notlar alarak gelebilirsiniz. Evet. Dördüncü etkinlik. Aşağıda metin türleri ile ilgili bilgiler verilmiştir. Anna Frank'ın Hatıra Defteri metninin türüyle ilgili olanları işaretleyerek metnin türünü yazınız. Evet, bakalım çocuklar, burada maddeler var. Bunları tek tek inceleyelim. Yaşanılanlar günü gününe tarih belirtilerek yazılmıştır. Evet çocuklar, bu bir günlüktür ve yaşanılanlar günü gününe tarih belirtilerek yazılmıştır. Gerçek olay olmayan olaylar anlatılmıştır. Hayır çocuklar, yazar burada kendi başından geçen gerçek olaylar anlatmıştır. Dolayısıyla bunu işaretlemiyoruz. İçtenlikle yazılmıştır. Doğal bir anlatımı vardır. Evet çocuklar, içtenlikle yazılmıştır. Doğal bir e, anlatımı vardır. Yazarın kişiliğini, görüşlerini ve ruhsal dünyasını yansıtmıştır. Evet çocuklar, bu maddede doğru. Yazarın kişiliğini, görüşlerini, ruhsal dünyasını hepsini e, yazdıklarından anlayabiliyoruz. Yazar nesnel bir dil kullanmıştır. Arkadaşlar, öznel bir dil kullanmıştır yazar. Çünkü kendi duygu ve e, düşünceleriyle kendi hayatını anlatmıştır. Günü gününe Olan olayları anlatmıştır. Yazar sırlarını, dertlerini olduğu gibi aktarmıştır. Evet, samimi bir dil kullanarak olduğu gibi aktarmıştır. Birinci kişi ağzıyla yazılmıştır. Evet çocuklar, birinci tekil kişi ağzı kullanılmıştır e, diyoruz ve son olarak tanınmış bir kişinin hayatı anlatılmıştır. Arkadaşlar bu madde biyografilerde e, geçerlidir. O yüzden e, hayır diyoruz ve metnimizin türü de günlüktür arkadaşlar. Evet, devam edelim. Beşinci etkinlik. Evet, aşağıda verilen metni okuyunuz. Metinde yer alan zarfları belirleyerek altlarını çiziniz. Çocuklar ben burada metni okuyacağım. E, zarfların da altlarını çizdim. E, bir diğer etkinlikte de bu zarfların e, cümleye kattığı anlamları göreceğiz sizlerle. Evet, deniz yıldızı. Bir zamanlar yazılarını yazmak üzere okyanus sahiline giden bir bilge kişi varmış. Çalışmaya başlamadan önce sabahları kumsalda yürüyüş yaparmış. Bir gün ileride uzaklarda dans eder gibi hareketler yaparak kendisine doğru gelen bir insan silüeti fark etmiş. Başlayan günü dans ederek karşılayan biri olabileceğini düşünmüş. Ancak yaklaştıkça silüetin genç bir adam olduğunu görmüş. Genç adam birkaç adımda bir yerden bir şeyler alıyor ve okyanusa fırlatıyormuş. Sormuş ona bilge kişi. Günaydın delikanlı. Hayrola, ne yapıyorsun böyle? Genç adam cevap vermiş. Okyanusa deniz yıldızı atıyorum. Sanırım şöyle sormalıydım demiş bilge kişi. Neden okyanusa deniz yıldızı atıyorsun? Görmüyor musunuz? Güneş yükseliyor ve sular çekiliyor. Onları suya atmazsam ölecekler. Ama delikanlı baksana, kilometrelerce kumsal var ve baştan aşağı deniz yıldızıyla dolu. Sen birkaç tane atmışsın, ne fark eder ki? Genç adam kibarca dinledikten sonra eğilerek bir deniz yıldızı daha almış, dalgalanan okyanusa doğru fırlatmış ve bakın demiş bilge kişiye. Bunun için çok şey fark etti. Bilge kişi genç adamın cevabından pek bir şey anlamamış. Yazısının başına geçmek üzere kulübesine dönmüş. Evet. Gün boyunca bir şeyler yazmaya çalışırken genç adamın yaptığı bir türlü gözünün önünden gitmemiş. Koca bilim adamı, o yazar, o büyük şair, o bilge kişi gencin davranışının özünü kavrayamamış. Geceyi de sıkıntılı, yarı uyanık aynı şeyleri düşünerek geçirmiş. Gözüne uyku girmeyeceğini anlayıp sabaha karşı daha gün ağarmadan kalktığında gencin yaptığını bir anda kavrayıvermiş. Güneş görünmeye başlar başlamaz sahile inmiş ve genci bularak bütün sabahı onunla okyanusa deniz yıldızı atarak geçirmiş. Evet, metnimizin yazarı da Hasan Yılmaz çocuklar.
İlerleyelim. <clears throat> B. Altlarını çizdiğiniz zarfların metne olan katkılarını yazınız. Gençler, zarflar cümlelere zaman, soru, yer, yön, miktar ve durum anlamları katmışlardır. Örnek, bir gün, sabahları, gün boyunca, sabaha karşı, daha gün ağarmadan e, zarfları cümleye zaman anlamı katmıştır. Neden zarfı cümleye soru anlamı katmıştır? Soru zarfıdır. Birkaç adımda bir, bir anda, baştan aşağı ise çocuklar e, durum anlamı katmıştır cümleye ve durum zarflarıdır. Evet, ilerleyelim. Burada bir grafik sorusu var. Artık e, sıkça karşımıza çıkan bir soru tipi çocuklar bu. O yüzden e, bu soru tarzına da e, hakim olmamız gerekiyor. E, görseli algılamamız, yorumlamamız, yazılanları anında kavramamız gerekiyor çocuklar. Evet, bakalım. Yukarıdaki grafikte iki bin on iki iki bin on altı yılları arasında kütüphanelerde bulunan kitap sayıları verilmiştir. Grafikten yola çıkarak aşağıdaki yargılardan doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Evet, bakalım. Şöyle bir grafiğimize tekrardan bakalım. Evet, milli kütüphanelerde bulunan kitap sayısı, üniversite kütüphanelerinde bulunan kitap sayısı, halk kütüphaneleri ve örgün ve yaygın eğitim kütüphanelerinde bulunan kitap sayıları verilmiş çocuklar yıllara göre bize. Evet, birinci maddeyle başlayalım. Milli kütüphanedeki kitap sayısı iki bin on iki iki bin on dört yılları arasında aynıdır. Bakalım arkadaşlar, Milli Kütüphane'deki kitap sayısı yeşil renkte olan kısma bakacağız. iki bin on iki ve iki bin on dört yılları arasında aynı mı? Evet, iki bin on iki yılında arkadaşlar bir nokta dört, iki bin on üçte yine bir nokta dört ama iki bin on dörtte arkadaşlar bir nokta beş. Dolayısıyla yanlıştır arkadaşlar. iki bin on dörtte bir nokta beştir. Ee, sayı arkadaşlar değişmiştir. Aynı değildir. Devam edelim. İkinci cümle, iki bin on üç yılından sonra halk kütüphanelerindeki kitap sayısı artış göstermiştir. Bakalım halk kütüphanelerindeki, halk kütüphaneleri arkadaşlar sarı renkte olan olacak ve, e, iki bin on üçten sonra da artış olması gerekiyor. Bakalım iki bin on üçten sonra, evet iki bin on dörtte on yedi nokta bir, iki bin on beşte on sekiz nokta bir ve iki bin on altıda on sekiz nokta sekiz. Evet, artış vardır çocuklar. O yüzden ikinci cümle doğru diyoruz. Üçüncü cümleye bakalım. Üniversite kütüphanelerindeki kitap sayısı her sene düzenli olarak artmıştır. Bakalım üniversite kütüphanelerindeki kitap sayısına.
Pembe renkte olanlara bakacağız. Evet, iki bin on ikide on iki nokta altı, iki bin on üçte on üç nokta dört, iki bin on dörtte on dört nokta dört, iki bin on beşte on beş nokta üç. Evet, buraya kadar bir artış var ama iki bin on altıda çocuklar on beş nokta ikiye düşmüş. O yüzden maddemiz yanlış olacak çocuklar. Düzenli artmamış. iki bin on altıda düşüş olmuştur. Devam edelim. Ee, evet. Kütüphanelerdeki kitap sayısı sayıları her yıl düzenli olarak artmıştır. Bakalım kütüphanelerdeki kitap sayıları her yıl düzenli olarak artmış mıdır? Bütün kütüphanelere bakmamız gerekecek çocuklar burada. Milli Kütüphane'ye bakalım. Evet, iki bin on ikide bir nokta dört, iki bin on üçte evet bir nokta dört, iki bin on dörtte artmış bir nokta beş ama iki bin on beşte düşüş var. iki bin on altıda aynı kalmış. Dolayısıyla e, Milli Kütüphane bunu e, gerçekleştirmedi arkadaşlar. Düzenli artmadı. E, üniversite kütüphanelerine bakalım. on iki nokta altı, on üç nokta dört, on dört nokta dört, on beş nokta üç. Evet, buraya kadar düzenli artmış ama iki bin on altıda arkadaşlar düşüş var. Yine bu da aynı şekilde düzenli olarak artmadı. Halk Kütüphanesi'ne bakalım. Evet, on beş nokta sekiz iki bin on iki yılında, iki bin on üç yılında on altı nokta bir, iki bin on dörtte on yedi nokta bir, iki bin on beşte on sekiz nokta bir ve iki bin on altıda on sekiz nokta sekiz. Evet, düzenli olarak artan tek bu var arkadaşlar. Halk kütüphaneleri var. Son olarak örgün ve yaygın eğitim kütüphanelerine bakalım. Evet, mavi renkte olana bakacağız. iki bin on ikide yirmi yedi nokta dokuz, iki bin on üçte otuz bir nokta üç, iki bin on dörtte yirmi yedi nokta dokuz, iki bin on beşte otuz iki nokta üç ama iki bin on altıda çocuklar tekrar düşmüş ve yirmi yedi nokta dört. Dolayısıyla hem iki bin on dörtte hem iki bin on altıda düşüşler var. O zaman arkadaşlar kütüphanelerdeki kitap sayıları her yıl düzenli olarak artmıştır. Maddesi yanlıştır. Düzenli olarak artmamıştır. Devam edelim. Son maddemiz çocuklar. Örgün ve yaygın eğitim kütüphanelerindeki kitap sayısı iki bin on altı yılında bir önceki yıla göre dört nokta dokuz milyon azalmıştır. Evet, doğruydu. Bakalım, görelim arkadaşlar Örgün ve Yaygın Eğitim Kurumu'na. Evet, mavi renkte olan arkadaşlar iki bin on beşte otuz iki nokta üçmüş. iki bin on altı yılında yirmi yedi nokta dörde düşmüş arkadaşlar. otuz iki nokta üçten yirmi yedi nokta dördü çıkarttığımızda gençler dört nokta dokuz milyon azalmış olduğunu görebiliyoruz. Evet. Devam edelim. Diğer etkinliğimize geçelim. Evet, yedinci etkinlik. Aşağıya günlük yazma kurallarına uyarak bir gününüzü yazınız. Kendi yaşantınıza, duygu ve düşüncelerinize göre bu etkinliği yapınız çocuklar. Evet.
Kitabımıza güzelce yazıyoruz. Yazılacak yer bırakılmış bize. Evet, burada bir blog çalışması var çocuklar. Sen de yap bloğu var. Evet, şöyle bir bakalım. Okuyalım sizlerle birlikte. Evet, neden blog? Evet, ilk olarak A kısmını okuyoruz. Kağıdı kalemi bir kenara bırakarak klavye, klavyenin başına geç. B. İhtiyaçlar e-posta adresi, ücretsiz blog hizmeti veren bir site ve yazma arzusu. C. Blog için dikkat çekici, içeriği yansıtan, akılda kalıcı bir ad seç. İnternet adresleri Ç, Ş, I, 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 yumuşak G, Ö, Ü harflerini içermiyor. Blog adresine ad belirlerken bunları C, S, I, G, O, U olarak dönüştüreceğini unutma. Gençler şurada yazıyı tam göremedim. Bu I, bunu I olarak yazacağız. Şurada tam okuyamadım. Belirgin değildi. Evet, devam edelim. Neden blog? A diyoruz. Kendim için yazarım, dertleşmek iyi geliyor. Hesabının gizlilik ayarlarından blogda yayınladıklarının başkaları tarafından görülmesini engelleyebilir ve dilediğince yazabilirsin. B. Yazdıklarım okunsun, beğenilsin, takip edilsin istiyorum. Evet, bir diyoruz burada da. Hedef kitleni belirle. Oluşturacağın içeriğin onlara hitap edeceğini aklından çıkarma. iki. Kopyala yapıştır bilgilerden kaçın. İçeriğini kendin üret. Başkalarından alıntı yapacaksan kaynakçasını göstermeyi unutma. üç. Samimi olayım derken laubali olma. Ziyaretçilerinle sohbet ediyormuş gibi yaz ancak onların misafir olduğunu hatırla. dört. Bağlaç olan D'ler de dahil olmak üzere tüm dil bilgisi kurallarına uy. Sen uymazsan ziyaretçilerin seni kurallara uymak zorunda bırakacaktır. beş. Sosyal medya büyük harfle, sosyal medyada büyük harfle yazmak bağırmak anlamına geliyor. Tamamı büyük harfli yazılardan kaçın. Evet. Burada da arkadaşlar yapılmış bir blog var. Yaşadım, okudum, gezdim. Evet. Örnek var. Onu okuyalım. Sizler de ona göre örneğe bakarak bir blog hazırlayınız. Seyre daldım dünyayı sayfaların ardından. Bazen dünyayı, içindekileri sessizce, sabırla seyretmek lazım. İnsan gözlemleri sırasında o zamana kadar görmediklerini, önemsemediklerini ya da önemsiz diye adlandırdığı ayrıntıları bir bir fark ediyor. Birbirinden farklı, birbirine yakın, birbirinden uzak.
Evet, yazmak. Yazmak nedir? Nasıl bir şeydir? İnsan acaba neden ihtiyaç duyar yazmaya? Soru sormak doğamızda var diyorum. Baksanıza ne çok soru sormuşuz hiçbirinin cevabını almayı beklemeden. Öyleyse bir yerden başlayalım kafamızdaki soru işaretlerini gidermeye. Her şey bir şeyle başlar. Her şey bir şeyle başlar sözü çok ilginç geldi bana. Ve ben de başladım yazmaya. Hem de her şeye ulaşmak için bir şeyi basamak yaparak satırlarıma. Bakalım nereye varacak bu yazının sonu? Şimdiden bir meraktır sardı benim. İnsan küçük bir modelidir. İnsan ve yürek. İnsan küçük bir modelidir dünyanın. Nice sırlar saklıdır yüreğinde. İnsan yürektir, yürek ise insanın sevgiyi ağırlayan evi. Bazen iyi bir ustaya ihtiyaç duyar yürekler. Kendisine yol gösterecek ya da yeni yollar çizecek. Evet gençler, örneğimizi de okumuş olduk. Sizler de buna bakarak kendi bloğunuzu hazırlayınız. Evet, devam edelim. Serbest okuma metnimiz var çocuklar. Bunu sizler okuyorsunuz ve sınıfa hazırlıklı bir şekilde geliyorsunuz. Sınıfta da sizlerden okumanızı rica edeceğim. Evet. Tema sonu değerlendirme sorularına geldik. Kitapla gelen mutluluk. Doğan Bey elli yaşlarında emekli lise edebiyat öğretmenidir. Bilgili, kültürlü, efendi, çok okuyan birisidir. Geniş bir kütüphaneye sahiptir. Doğan Bey'in okuma isteği bitmek tükenmek bilmez. O bir kitap kurdudur. Bir kitaba başladığı zaman bitirmeden bırakmaz. O kendisine en iyi dost, arkadaş olarak kitabı seçmiştir. Aynı zamanda araştırmaya meraklıdır. Kütüphanesinde roman, şiir kitaplarının yanında bilime dayalı kitaplar da yer alır. Düşünülürse Doğan Bey'in dolu dolu bir hayat yaşamadığı anlaşılır. Ancak yine de o bu yolu seçmiştir. Hayatın bu çirkinliğine, bu cahilliğine bir dur diyebilmek içindir ki o öğretmen olmuştur. Şimdi yalnızdır. Ama o hayatı boyunca insanlara bir şeyler verebilmek, onları eğitebilmek için çalışıp çabalamıştır. Kim bilir, belki günün birinde karaladıkları bir kitap olacak ve, hep, ve o hep yaşayacaktır. Dilek Yükselen. Evet. bir, iki ve üçüncü soruyu metinden hareketle cevaplayınız. Birinci soru, Doğan Bey kimdir? Özellikleri nelerdir? Doğan Bey elli yaşlarında emekli lise edebiyat öğretmenidir. Bilgili, kültürlü, efendi, çok okuyan birisidir. İkinci soru, Doğan Bey'in kütüphanesinde hangi tür kitaplar yer almaktadır? Roman ve şiir kitaplarının yanında bilime dayalı kitaplar da vardır.
Üçüncü soru. Kim bilir belki günün birinde karaladıkları bir kitap olacak ve o hep yaşayacaktır sözünü açıklayınız. Her gün kaleme aldığı denemeler bir gün birikerek bir kitap haline gelecektir. Bu da onun ileride eser sahibi bir yazar olmasını sağlayacaktır. Dördüncü soru. Paragrafa göre insanlar bilgi ve tecrübelerini gelecek nesillere nasıl aktarmışlardır? İnsanlar asırlardan beri düşündüler, konuştular ve sonunda yazmayı öğrendiler. Böylelikle düşündüklerini, yaptıklarını tarihe, tarihe mal etme fırsatına kavuştular. Bilgilerini ve tecrübelerini aktararak gelecek nesillere ışık tuttular. Evet, A. Yazıyı bularak, B. Düşünüp konuşarak, C. Sürekli çalışarak, D. İletişim kurarak, A'dır çocuklar, yazıyı bularak insanlar bilgilerini ve tecrübelerini gelecek nesillere aktarmayı başarmışlardır. Evet. Son sayfamıza geliyoruz. Beşinci etkinlik. Aşağıdaki şiirde kullanılan söz sanatları hangileridir? Okuyalım şiirimizi. Ağaç diyor ki, ben küçücük bir ağacım yurdumun bir bahçesinde. Kuşlar mutlu şarkısını hep dalımda söylerler. Şen arılar vızır vızır kokuma gelip koşu, kokuma koşup gelirler. Halim Yağcıoğlu. Evet gençler, burada ağaç konuşturulmuştur. Ağacın kendi dilinden ifade edilmiştir. Dolayısıyla konuşturma vardır. Konuşturma sanatının olduğu arkadaşlar kısımlarda da kişileştirme mutlaka vardır diyoruz. O yüzden cevap Ceyhan. Konuşturma var. Aynı zamanda bu kişileştirmeyi de kapsar arkadaşlar. Cevap Ceyhan. Evet. Altıncı sorumuz. Numaralandırılmış cümlelerle bir paragraf oluşturulduğunda sıralama aşağıdakilerden hangisi olur? İsterseniz bunu tek tek arkadaşlar e, okumayalım. Ben şıklardan gideyim. Cevabımız bol olacak. Ona göre okuyalım. Evet, üçüncü cümle arkadaşlar, üç numaralı cümle birinci cümlemiz olacak. Yaz tatilim boyunca bir öykü yazmak için çok çalıştım. Evet, iki numaralı cümlemiz arkadaşlar birinci cümle olacak. Hemen hemen her gün nasıl bir öykü yazabilirim diye düşündüm. Evet, üç, üç numaralı cümlemiz arkadaşlar, üçüncü sıradaki cümlemiz ise dört numaralı cümle olacak. Babam çeşitli öykü yazarlarının kitaplarını aldı bana ve son olarak hepsini ama hepsini dikkatle okudum. Gençler, bu tarz sorularda zincirin halkaları gibi olmalı cümleler. Birbirini e, anlamlı, e, bütünlük e, taşıması bakımından da sıralı bir şekilde takip etmesi gerekiyor. Anlamlı ve bütünlüğü sağlamış olmamız gerekiyor çocuklar. Evet, çok dikkat etmeliyiz. Zincirin halkaları gibi olmalı cümleler. Birbiriyle mutlaka bağlantılı olmalı.
Evet, aşağıda verilen cümlelerdeki zarfları bularak altlarını çiziniz. Yaşlı adam kaygan yoldan dikkatli bir şekilde karşıya geçti. Nasıl geçti? Dikkatli bir şekilde durum zarfıdır çocuklar. İnsanların çoğu lezzetli yemek yemeyi çok sever. Ne kadar sever? Çok sever. Miktar zarfı. Karadeniz yaylalarında ilginç hayvanlar her zaman görülebilir. Ne zaman görülebilir? Her zaman görülebilir. Zaman zarfı. Akıllı insanlar zamanlarını neden boşa geçirirler? Neden? Soru zarfıdır arkadaşlar. Kimileri düşüncesizce hareket edebilirler. Nasıl hareket edebilirler? Düşüncesizce durum zarfıdır. Ve son olarak doğada yeni şeyler keşfetmek isteyenler dışarı çıkmalıdır. Nereye çıkmalıdır? Dışarı çıkmalıdır. Yer yön zarfıdır diyoruz. Evet, son etkinliğimiz. Aşağıdaki tabloyu uygun şekilde doldurunuz. Evet gençler, fiil, kök ve gövdeler var, kip var, kişi var ve çekimlenmiş olarak hali var. Son olarak da çekimlenmiş halini yazmamız gerekiyor. Evet, oyna fiil arkadaşlar. Ee, geniş zaman, üçüncü tekil kişi olması gerekiyor. Oynar arkadaşlar, çekimlenmiş hali. O oynar, üçüncü tekil kişi. Uç, istek kipi, birinci çoğul kişi. Biz uçalım. Topla, duyulan geçmiş zaman, mışmıştır eki. Üçüncü çoğul kişi, toplamışlar, onlar toplamışlar. Uzat, gelecek zaman eki ecek acaktır. İkinci tekil kişi sendir. Sen uzatacaksın. Düzenle, şart kipi S S'dır. İkinci çoğul kişi siz, siz düzenleseniz olacak. Dağıt, gereklilik kipi melimalıdır eki. Birinci tekil kişi ben, ben dağıtmalıyım. Yıka, emir kipi, emir kipinin eki yoktur çocuklar. Üçüncü çoğul kişi onlar, onlar yıkasınlar. Sinirlen, şimdiki zaman eki yordur. Üçüncü tekil kişi o, o sinirleniyor. Evet çocuklar, metnimizi ve tema sonu değerlendirme sorularını tamamlamış olduk. Ee, sizlere kolaylıklar diliyorum, başarılar diliyorum, iyi çalışmalar.